Ben Londra'da yaşayan göçmen bir yazarım. Dursaliye Şahan adım. Öykü yazarıyım aslen ama son yıllarda romana yöneldim. Üç tane romanım yayımlandı öykü kitaplarımdan sonra. Şimdi dördüncü romanım da çıkmak üzere. Ayrıca karikatürle de çok ilgiliyim. Çok sevdiğim bir dal. Çok başarılı olmasam da çok sevdiğim bir dal. Önemsediğim bir sanat dalı. Başka size söyleyecek bir şey şu anda aklıma gelmiyor. İki çocuklu bir anneyim aynı zamanda. Göçmenlik katmanları olan bir olgu. Yani e, özellikle dünyada artık e, hemen hemen her bölgede göçler var. Fakat hepsi aynı statüde gibi yasalarda gösterilse de göçmenliği e, her toplum, her birey farklı yaşayabiliyor. Örneğin Rus oligarklar da bugün göçmen statüsünde. Canını kurtarmak için savaştan kaçan Orta Doğulu çocuklar da göçmen statüsünde ama birbirleriyle ne derece alakaları var sizce? Bunun gibi bir şey. Çok geniş bir konu. Benim de öykülerimin çoğu göç üzerine. Örneğin ilk yazdığım çocuk kitabım bile göçmenlik üzerinedir. Mesela karikatür kitabım Zabit Londra'da yine göçmenleri anlatır. Hikaye Hırsızı'nda göç hikayeleri var. İlk romanım göçmen çocuklar üzerine, Tottenham çocukları. Londra'da yaşayan bir gang çetesi, suç örgütünün içindeki masum çocukları anlatmaya çalıştım.
Peki siz tema olarak neden e, aslında göçü tercih ettiniz? Ben bunu merak ettim şu an.
Çünkü ben bir göçmenim.
O yüzden değil mi?
E, tabii, evet.
Evet, buraya Londra'dan geldiniz, e, biliyoruz, evet.
Göçmenim. Göç toplumu, ülkeleri, geleceğimizi çok şekillendiren bir şey. Bugün Orta Doğu, yani burnumuzun dibinde en son örnek süpürülüyor bize doğru. Biliyorsunuz rekor sayılarda geliyorlar. Bunlar geleceği, yani küresel olarak dünya toplumlarının geleceğini belirleyecek şeyler. Onun için kayıtsız kalmak mümkün değil diye düşünüyorum bir yazar olarak.
Var mı?
Organizasyonu çok beğendim. Çankaya Belediyesi'ne teşekkür ediyorum buradan. Böyle güzel etkinliklerin olması çok çok güzel. Ben çok keyifli buldum, çok başarılı buldum. Devamını ve tekrarını diliyorum.